Kiralardaki fahiş artışlar nedeniyle ev sahibi kiracı anlaşmazlıkları arttı. Artık bu tarz anlaşmazlıklarda taraflar önce arabulucuya gidecek. Eğer arabulucu da uzlaşma sağlayamazsa yargı süreci başlayacak.
İlamsız tahliye talebi dışındaki tahliye talepleriyle kiraların uyarlanması davası, kira tespiti davası hepsi artık arabuluculuğa tabi.
Uyuşmazlıklar kira alacağı, bedel artırımı, tahliye talebi, komşuluk hukuku ya da tazminat isteğinden kaynaklanabiliyor. Anlaşmazlıklar artınca taraflar soluğu mahkemede alıyor. Bu da yargının iş yükünü artırıyor. bir Eylül Cuma gününden itibaren taraflar artık ilk olarak mahkemenin değil arabulucuların yolunu tutacak.
Kiracı ve ev sahipleri arasında bir e, kira uyuşmazlığı olduğunda konu doğrudan yargıya taşınmadan evvel arabulucuya başvuru zorunluluğu var. E, burada arabuluculuk müessesesinin tabii ki amacı hem konuyu e, uzlaşı kültürüyle çözmek hem de e, yargının yükünü azaltarak konunun daha kısa sürede çözüme e, kavuşturulmasını sağlamak. Söz konusu e, kanun bir Eylül'den itibaren yürürlüğe gireceği için bir Eylül'den önce açılmış ve devam etmekte olan davalara arabuluculuk uygulanmayacak. Sadece bir Eylül'den sonraki uyuşmazlıklarda zorunlu arabuluculuk uygulaması var.
Arabulucuya gidildikten sonra taraflar en geç dört hafta içinde bir karar verecek. Anlaşamazlarsa bu defa hem kiracıya hem ev sahibine mahkeme başvuru yolu açılacak.
Taraflardan herhangi birisi arabulucuya başvurabilir. E, bu başvuruyla ilgili arabulucunun üç hafta içerisinde e, durumu sonuçlandırma e, süresi var. Fakat bu üç haftalık süreye ek olarak bir hafta daha eklenebilir. Yani bir aylık bir süre var. E, Bir aylık süre içerisinde olumlu ya da olumsuz bir sonuca varılacak. Arabulucuya başvurunun herhangi bir e, harcı ve masrafı söz konusu değil. Tabii burada arabulucunun esas görevi tarafları anlaştırmaktan ziyade tarafları bir araya getirerek onlara çözüm önerisi sunmak. Eğer taraflar arabuluculuk görüşmeleri sonucunda anlaşamayacak olursa arabulucunun ücreti Adalet Bakanlığı tarafından karşılanıyor. Zaten anlaşılmaması üzerine artık taraflar arzu ederse yargı sürecine başlayabilecekler.
Zorunlu arabuluculuk uygulamasının özellikle fahiş kira artışının önüne geçilmesi konusunda katkı sağlaması bekleniyor.